Hakan Albayrak, Dicle ve Fırat'ın çağrısı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti birkaç senedir Sykes-Picot haritasını sorguluyor. Emperyalistlerin böl ve yönet siyasetinden mütevellit ülke hudutlarının suni olduğunu vurguluyor ve Orta Doğu denilen bu topraklara giydirilen deli gömleğini parçalama temayülü sergiliyor. Bölgesel birliğin ihyasına matuf olan bu tavır %100 doğru bir tavır. Birliğin ihyasına ilişkin komşularla tam entegrasyon söylemi de %100 doğru bir söylemdi. Misak-ı milliye vurgu ise bana o kadar doğru görünmüyor. Kimsenin bir karış toprağında gözümüz yokun inandırıcılığını sorgulatmaya ve Türkiye'nin manevra sahasını daraltmaya el veren bir söylem bu. Halep yahut Musul'un misak-ı milli sınırlarına dahil olduğunu vurguladığımızda, fitne fesat ehlinin eline koz verip Türkiye buraları kendi topraklarına katmak istiyor, bölge halklarının selameti bahane tezviratına çanak tutmuş oluyoruz. Türkiye'nin mevcut sınırlarına elbette kendi isteğimizle çekilmedik ve büyümeyi elbette arzu ediyoruz. Ama komşu ülkelerin topraklarını onların elinden alarak değil, onların topraklarıyla bizim topraklarımızı aslında hepimizin müşterek topraklarını birleştirerek. Tercih edeceğimiz söylem, bunu en ufak bir şüpheye mahal bırakmayacak şekilde ifade eden bir söylem olmalı. Erdoğan'ı tanıyorum, biliyorum. Misak-ı milli derken ulus devlet sınırlarımızı genişletmeyi değil, bölge halklarının birliğini yeniden üretmeyi kastettiğini anlamıyor değilim. Aslında misak-ı millinin zaten bölge halklarının müşterek misakı olduğunu da müdrikim. Yine de son asrın zihinlerde meydana getirdiği büyük tahribat göz önünde tutularak yeni formülasyonlara teveccüh etmek gerektiği kanaatindeyim. Üstad Sezai Karakoç, bölge ülkelerinin birleşerek büyümesini vaaz ediyor mesela. Tam da bu işte, birleşerek büyümek. Sen komşunu büyütüyorsun, komşun seni büyütüyor. Müşterek çatının ismi cismi bahsi diğer. Türkiye, Suriye ve Irak toprakları için Dicle-Fırat Federasyonu'nu teklif ediyor üstadımız. Şahsen benim başım gözüm üstüne. Şimdi Sezai Karakoç'un İslam Birliği literatürünü yeniden okumanın tam zamanı. Hadi hemen başlayalım. Coğrafi şartlar bize artık bu sınırların tartışma gününün geldiğini gösterdiği gibi tarih de, tarihi şartlar da bizi bu noktaya doğru zorlamaktadır. Çünkü ülkemiz bugünkü ülkemizden ibaret değildir. Çok daha geniştir. O geniş ülkede yaşayan bir millet vardır. Bu millet bir medeniyetin, İslam medeniyetinin toplumudur. Bu medeniyette ırk unsuruna tabii reel bir gerçeklik olarak bakılır ancak ırk esasına dayanılmaz. Bu medeniyette ırklar, renkler, diller hepsi yan yana kardeşçe yaşarlar ve bir toplum oluştururlar. Nitekim 1000 seneden hatta 1400 seneden beri bu Orta Doğu denilen bölgede ırklar bu medeniyet anlayışından, bu insanlık anlayışından hareketle birbirlerine karışmışlardır.
Saf olarak bir ırk kalmamıştır. Bazı bölgelerde dil sebebiyle bir takım toplaşmalar görülüyorsa da bunun ırklar ayrıdır, birbirinden ayrı yaşamaktadır demek manasına gelmediğini hepimiz biliyoruz. Suriye Araplardan ibaret değildir. Suriye'de Araplar, Türkler, Kürtler, Çerkezler vardır. Ve bunlar İslam toplumunun, İslam medeniyetinin oluşturduğu toplumun, yani İslam milletinin fertleri olarak yan yana yaşamışlar, iç içe geçmişler ve birbirinden ayrılmaz olmuşlardır. Aynı şey Irak için de söz konusudur. Irak'a baktığımız zaman yine orada da Kürt, Türk ve Arap ırkları vardır. Ve bunlar da yine geçmiş zamanda birbirine karışmışlardır. Aynı gerçeklik bizim için de söz konusudur. Nüfusun büyük çoğunluğu Türk olmakla birlikte Kürt, Arap ve daha başka ırklardan, Kafkasya ırklarından gelmiş kardeşlerimiz vardır. Bütün bunlar bir milletin fertleridir ve hepsi birbirinin kardeşidir ve hepsi birbiriyle kaynaşmıştır. Okumaya devam edelim. Her satırın altını çize çize. Siz Fırat'ı ve Dicle'yi bıçakla kesebilir misiniz? Burası senin, burası benim diyebilir misiniz? Oysa Fırat ve Dicle şırıltılarıyla kendi mecralarında akarlarken bize diyorlar ki, sen nasıl parçalanmazsan bir bütünsen, ben de bir bütün olarak yalnız Türk'ün, yalnız Arap'ın, yalnız Kürt'ün değilim. Hiç kimse bana tek başına sahip çıkmasın. Ben İslam milletinin suyuyum, onun can damarıyım. Siz de bundan ibret alınız ve parçalanmayınız, bölünmeyiniz. İşte bize coğrafya böyle sesleniyor. Hakan Albayrak, Karar.